Ben onu biliyorum. O beni sevmese buraya gelmez. Ben kendi eşimi tanımaz mıyım? Ben sizi asla yapamaz, ben biliyorum.
Bir yar gider bin yar gelir.
Çık bu korku içinde çık hadi.
Korku yok, sen bitirdin her şeyi.
Baba ben zaten ölüyorum ölüyorum, zaten ben öleceğim.
Artık kapatalım konuyu.
Vallahi öleceğim.
Babanın yanına gideceksin. Orada bütün gereken ne varsa yapılır.
Yeter ya, bana niye bu kadar çektiriyorsun ya? Ya ben suçum günahım seninle evlenmek mi ya? Ben sana ne yaptım, bana bu kadar çektiriyorsun ha? Ya bir insanım insan.
Kendin yapıyorsun.
Ya gel otur, ben sana ne yapacağım ki ben?
Kendin yapıyorsun.
Ya niye beni bu kadar sevmiyorsun? Niye bu kadar üzüyorsun? Ben seni ne yaptım ya?
Kendin yapıyorsun.
Ya ben suçum günahım güzel olmak değil mi? Tek benim suçum ne biliyorsun? Güzel olduğum için. O yüzden ben bu duruma geldim ha. Çirkin olsaydı beni severdiniz değil mi? Kötü bir insan olsaydı severdin. Bir türlü siz beni sevemediniz ya. Niye beni sevemedin? Niye beni ne yaptın? Bana hatamı söyle, hatamı söyle. Ne yaptım ben size ya?
Hatan yok ha.